Arkadaşlar ben havuza gideceğim ve o yüzden hazırlanıyoruz. Ben üstümü giyinip hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, giyinip giyinip geldim. Şimdi bonemi takacağız. Çok zor bir iş. Bunu üstlenmem gerek. Şöyle sarınalım. Şimdi arkadaşlar bonemi şu şöyle takacağım. Şöyle takabilirim. Normalde böyle. Normalde de böyle. Tamam. Çok değişik oluyor boneyi takınca. Heh. Tamam. Giyinim. Şimdi topunu aldım. Gözümü aldım. Ben sadece bunları yapacaktım. Diyecektim de neyse. Bari bunu da bunu nasıl takacağım? Bunun tarafı nasıl? Gözü nasıl? Galiba böyle. Oy. Ben ciddiyim. Dıştan böyle. Ne güzel. Heh. Oldu. Topunu da alalım, gidiyoruz.
Aa, ben diyor, bir şey, bir şeyler bir şeyler yedik. O zaman benim diyor ki anne diyor.